Merhaba çiçek dostları. Bugün kızlarımla hepinize bir güzel bir görsel sunmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu kurdele çiçeğimin yavrusu. Bu ruj çiçeğim. Bu kış al, bu kış aldım ama çiçeklerini döktü. Sanırım biraz strese girdi. Yakında açar inşallah. Bu pembe telgraf çiçeğim. Aldığımda sadece küçücük iki daldı. Bir sene içinde maşallah bu hale geldi. Siz de maşallah derseniz sevinirim. Kurdele çiçeğim bu da. Bu da pijamalı telgraf çiçeğim. Formunu kaybetmişti, ben de budadım. Bu ebruli dikenler tacım. Bu sarı olanı. Bu pembe. Bunu komşum bana hediye etmişti. Ona buradan teşekkür ederim. Kocaman. Sağ olsun. Bu da bu koca kızın bebişi. O da büyüyor. Bu damat gelin begonyam. Pembe olanı. Bu sarı olanı. Ve çok araştırma, araştırmalardan sonra adını öğrendiğim Japon balığı çiçeğim. Bunlar sukulentlerim. Bu bir hafta önce aldığım sakız sardunyam. Yıldız sakız sardunyası. Bir hafta önce diktim. Bu yılbaşı çiçeği. Kendisi fazla büyümüyor ama devamlı çiçek açıyor. Bunu da bu hafta aldım, bu sardunyamı. Çok güzel koyu bir kırmızı. Yakut kolyem.
Prenses çamım. Forma harika oldu bu sene. Bu da tesbih çiçeğim. Bunu da yine komşum vermişti şöyle bir dal olarak. Şöyle küçücüktü. Çok harika oldu. Bu mine çiçeğim küçük fide olarak aldım. Çiçeklerini döktü. Ee, üç renk. Pembe, kırmızı ve ebruli renkte. Yine bakın tomurcuk halinde. Bunu da yine komşum sağ olsun ondan aldım. Çiçeklenmedi ama bol yavru verdi. İnşallah yakında çiçeğini görürüz. Bu benim hebe çiçeğim. Böyle dekoratif yapraklı bitkileri çok seviyorum. Bahçem yok ama inşallah ileride olur. Böyle dekoratif peyzaj bitkileri dikmeyi çok istiyorum. Bu benim açelyam. Formunu kaybetti biraz. Çok güzeldi. Bu frezya çiçekleri geçti. Bu benim sıklamenim. Koca kızım. Bunlar benim yapraktan ürettiğim sukulentlerim. Sedum bronz ve jelibonlarım. Bu da kasım patım. Koca kızım çok büyüdü ama bir türlü çiçek açmadı. Bu da buz çiçeğim. Verigate olanı. Çiçeğini daha görmedim. Bu kalonşom. Ne kadar net çıkıyor bilmiyorum ışıktan ama. Şu da e, yeşil yapraklı telgraf çiçeğim. Üzeri hep çiçeklendi. Bu benim mis kokulu gardenyam. Yaprak güzelim. Çiçekleri ne kadar koparsam da tekrar çiçekleniyor. Ben de artık dokunmuyorum. Bu benim güzel kızım, çilli kızım. Çilli begonyam.
Bu da küçücük e, yapraktı, fideledim. İki ayda böyle oldu ablaları. Elime geçen bütün fideleri saksılara dikiyorum. Bu benim bodrum papatyam. Sanırım içeride biraz formunu kaybetti. Çünkü bahçe bitkisi olduğu için. Bu mis kokulu karanfilim. Bu minyatür sardunyam, ceylan gözü. Bunu da bir hafta önce aldım. Formu çok bozuktu. Bir haftada kendine geldi maşallah. Ve ben bunu e, bir buçuk seneden beri istiyordum almayı. Dekoratif yapraklı özel tür sardunyam. Ve aldıktan bir hafta sonra çiçek açtı çok şükür. Ve yapraklarının güzeline bakar mısınız? Rabbim ne güzel yaratıyor. Sanatına kurban olduğum Rabbim. Şu arkada yapraktan çoğalttığım sedumlarım, sukulentlerim. Karışık çünkü hepsi. Ve bu buz çiçeğim, verigate ve yeşil yapraklı buz çiçeğini aranjman yaparak kendimce uğraşıp duruyorum işte. Bu para çiçeğim rengini kaybetti. Kırmızıydı, çok harikaydı. Bunun ismini unuttum tabii, kusura bakmayın. Ve arkada olan kalonşolarım. Ve tekrar çilli begonyam ve söğüt begonyam. Formunu kaybetmişti. Ben de tekrar fideledim. Yaprak güzelim var tekrar. Ve kedi tırnaklarım. Bu arkadakiler de çuha çiçekleri. Benim kalonşolarım çoktu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama küllenme hastalığından hepsini kaybettim. Kırmızı, beyaz, sarı, kavun içi renklerim vardı. Sadece bu üç dalı kurtarabildim. Hangi renkler olduğunu bilmiyorum. Ee, evde uygul-, e, kendim uyguladım. Bütün ilaçlama yöntemlerini kullanmama rağmen hiçbir işe yaramadı. Zirai ilaç aldıktan sonra kurtarabildim sadece bunları. Yani size tavsiyem, zirai ilaçtan başka hiçbir şey denemeyin. Diğerleri hiçbir şey yaramıyor. Şu ışıktan dolayı gözükmüyor sanırım. Şöyle göstereyim.
Bu mine çiçeğim. Benim canım kardeşim, kız kardeşim Esma, anneler gününde bana sürpriz yaparak gönderdi. Ona buradan teşekkür ederim. Onu çok seviyorum. Canım kardeşim benim. Ve ne kadar gözüküyor şimdi? Evet. Bu benim küpelim. Hala daha çiçeklenmedi. Bu benim kardeşime fidelediğim. Şöyle sanırım, evet. Pembe yapraklı telgraf çiçeğim. Ve burada da sırasıyla hep sakız sardunyalarım var. Yani tavanda asacak yerim çok az kaldı arkadaşlar. Eşim de kızıp duruyor. Bu kamerada sanırım pembe gözüküyor ama pembe değil. Nar çiçeği renginde. Pembe olanı bu. Gül kurusu sakız sardunya. Şöyle alayım. Bu benim sandavilla sarmaşığım. Geçen sene aldım, kuruttum. Pes etmedim, bir, bir daha aldım. Umarım bunu kurutmayacağım inşallah. Bu benim normal pembe klasik sardunyalardan. Şöyle göstereyim. Bu benim sakız sardunyam, beyaz. Şöyle işte beyaz olanı. Bu arada saksı da hastasıyım. Renk renk saksılara çok bayılıyorum. Bu da benim ebruli sakız sardunyam. Bordolu beyazlı. Bu bordo sakız sardunya. Bu da karışık fidelediğim sakız sardunya ve ceylan gözü sardunya. Şöyle. Ve balkonumdakileri de göstereyim size. Şu sakız sardunyam benim. Bu klasik renge bakar mısınız? Harika. Sardunya hastasıyım ben arkadaşlar. Bu beyaz olanı.
Bu da şans eseri, tesadüfen Ayvalı Sera'ya gitmiştim. Orada sardunya çeşitlerine bakarken bu gül sardunya şansıma onu buldum. Rosalinda diğer ismi. Bu da böyle Ebroli sardunya. Şu mor. Bunu da Eskişehir'e gezmeye gittiğim zaman almıştım. İnş, bak rengin ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar da ceylan gözlerim. Bunlar da ceylan gözlerim. Bakın arkadaşlar. Bunu beş liraya almıştım bu iki fideyi. Küçücüktü. Bu sene harika bir form kazandı maşallah. Gören komşular, arkadaşlar bunu nasıl büyüttün diye soruyorlar. Şöyle uzaktan da çekeyim bakın. Şöyle. Şu renge bakar mısınız? Harika. Gerçekten de çiçek hobisi bir ayrı, tam terapi. Şöyle göstereyim size. Burada klasik. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rabbim ne güzel yaratmış. Ve şurada da sardunyam var. Daha açmadı. O klasik sardunya. Şunu zaten geçen göstermiştim size. Görünüyor mu? Evet. Şurada bir sedumum var. Pardon. Sukulentim. Burada jelibon. Sedum jelibon. Şurada da krom. Krom değil de sanırım bronzdu, evet. İşte böyle arkadaşlar. Tabi buradakiler hariç, salon çiçeklerim, menekşelerim hariç. Size şöyle bir de şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bana destek olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.